Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün GTA San Andreas'e devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi 60-70 kere, birazcık abarttım da en az 25 kere falan hata olmuştu kodumun Rosenberg görevinde. Sonra dili değiştirip düzeltmiştik bir şekilde. Şimdi devam edelim. Şu arabayı alalım. <laughs> Mad Dog'un görevi. Mad Dog'un görevinde şey oluyor. Mad Dog'un kani kasetini şey yapmıştık ya. İnşallah bir şeye vermiştik. Gerizekalı zenci Ojiloga. Mad Dog da iflas edince gitti. Ama ya ben şu oyun ayarlarını bir düzelteyim ya. Evet, ayarları yaptım. Birazcık çözünürlüğü de arttırdım. Eğer kasarsa falan yeniden devam ettiririz. Mad Dog intihar etme eşiğinde. Onu kurtarmanın bir yolunu bul. I am. O yüzden Mad Dog'u kurtaracağım. Çıkın lan. Bir tane adam bu görevde şey yapıyordu. Uçma hilesi açıyordu. Mad Dog. Hastaneye götürelim. Mad Dog yaralı. Sonradan Mad Dog'la anlaşacağız ve bir ekip olacağız. Niga rapçiler. Biraz gündemden bahsedelim. Ne demem o ki. Boş yapmayın. Anneni siktim öldü. Ben olurum. Teşekkürler Mad Dog. Çok seskisin. Hop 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 hop, o motoru bana ver. Sen Serdar Serdar mı? Baba Serdar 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 Serdar. Ne olursun. Oyunu unutmuşum lan. Amına koyayım. Bu aralar Instagram'da da hiç öyle komik videolar yok valla. Instagram'da bozmaya başladı. Eskiden oho. Diyeyim bir shit postlar vardı. Bu aralar ne mizah yapacağız onu da düşünmeye başladım. Yapılacak mizah bitti. Mad Dog ya da kumarhane. Bir aralar bende Deniz'e gittiydi. Bilmiyorum niye gittiydi. Bilgisayardaydı galiba gittiğinde. OC. CJ'in Karabük Üniversitesi'nden mezun olduğunu biliyor muydunuz?
Ben de içtim beyler. İsrail'i boykot etmek için. Bak. Ben İsrail'i boykot etmek için bütün Coca-Cola reyonlarını bitiriyorum. Yani ben de boykot ediyorum. Azıcık bekleyelim de görev gelsin.
Hello?
Carl, it's me, Ken.
You fucking pussies! I'm peeking. Before working with Mr. Rosenberg here, I had the pleasure of doing business with your son, Joey, back in Liberty City.
You know my Joey? I like that. So, kid, what can I do for you?
Well, Ken will vouch for me. I'm a straight killer.
Oh, one man fucking army. I'm real dependable. Total fucking maniac, too. You know the Forellis are sending over a crew to hit me. Their flight gets in soon.
Görevde Liberty City'ye mi gidiyorduk yoksa bir uçağın içine mi atlıyorduk? İkiz kulelerini patlattım. Görevde bir uçağın içine atlıyorduk. Şuradan çelik yeleğimizi alalım. Atla bakalım CJ. Gerçekten böyle bir sahne imkanı yok yani.
Hey, what's going on? Shit! How the fuck did he get in here? Who cares?
Ananı sikim, Deagle'ım gitti ya. Uçağı havaalanına indir diyor o yüzden. Şöylemesine bir şey yapacağız. Evet, geldik. Saygınlığım arttı. Kola var mı? Yok, nasıl yok, bildiğin yok. Alo. Evet, bu görevde Pulaski'yi öldüreceğiz. Burada 51. bölge var. Sıçmayalım ya. Kanat koptu. Da mezarları kazacak. Sonra bizi de öldürmeye çalışacak. Sonra Hernandez son anda yetişecek.
The next one he's gonna stop scum. And it's all
Kaçma lan orospu çocuğu.
Kid, the best around and shit. Fuck you, Pulaski. Fuck you.
Ben de. Pulaski Rus'a benziyor amına koyayım.
Now you I'm your bitch, huh? Not feeling so fucking full of yourself now, huh? Yo, that was a break. Fuck. Any last request? Yeah. Can I fuck your sister?
Orospu çocuğu.
You an asshole to the end. Punk motherfucker.
Geber.
Hello?
You hung us out to dry, I know. Isn't a shallow grave in the desert, Rosenberg? I'm surprised you remember.
Look, I ain't forgot y'all, man. Just hang in there.
Easy for you to say, this Salvatore guy might whack me at any moment.
Evet, gideceğiz. Bu görevde Liberty City'ye.
You out your mind? Thanks a lot.
<coughs> Oh, belim ağrımış.
I'm Leave me the hell alone, bitch.
Al sana amına koydum.
Huh? What?
Just feel the weight of the weapon, sweetheart.
<laughs> I can feel the weight of someone's weapon.
Hey, you're the one to blame on that front.
Can I fucking go now or fucking what? Oh, you fucking twat! Right in the fucking happy sack!
Perhaps you'll be cured of your little antisocial condition, mate.
Carl, my man.
Mr. Leone.
Looks like this piece of shit was right. You did a real number on those Forelli losers. Now it's time the Forellis found out what it means to screw with Salvatore Leone. How would you like to hit the safe house bistro?
A hit in Liberty City? Cool. But I'm gonna need some backup.
Take who you want.
Well, I usually use these two.
Hey, remember all those jobs we did together? Huh? Huh? You and me, Carl, remember? Huh? You know, you used to call me Killer Ken. Ken the Killer, Killer. Bicycle Killer.
Them too, I guess. All right, you guys better get out of Las Venturas fast. I'll be in touch.
What about your backup, man? Will you be all right without us?
Of course he will, you fucking moron! Come on!
Kural 1. Yapacağın şeyleri kimseye anlatma. Şimdi bazı insanlar olsa ben tek yaparım diyor. Hava atardı oyun olsa bile. Gerçek diye düşünelim. Ama CJ bu şekilde yani. CJ gibi olmak gerekiyor, böyle övünmek gerekmiyor. Senin gücün kendine, adamdan takdir alsan mı oluyor amına koyayım? Değil mi?
Evet ve karşınızda Liberty City.
Private function, invitation only.
Oh, yeah? Well, Mr. Leone says otherwise. Yeah, got a gun in your face, huh?
Hadi sen oğlum.
Now you enjoying this, asshole? Welcome to America. Want this, huh? You like This is flight CJ-101 out of Liberty City, requesting final approach to Las Venturas International. Over.
Flight CJ-101, you are cleared for landing on runway 3.
Hello?
Hey, Carl, my boy.
Mr. Leone.
Everybody's talking about the job you did on that St. Mark's Bistro.
Thank you, Mr. Leone.
And you took care of those three loose ends?
Yeah, those poor saps ran into a little trouble along the way. You won't be hearing from Mr. Rosenberg again.
Good boy, good boy. Now listen, you're gonna have to keep a low profile or people will start to make connections. So let's keep our
Bu adam bizim Rosenberg falan öldürmemizi istiyordu. Yakında kumarhanesini soyacağız. Kendisinin gözüne girdik şimdi. Şimdi onu kandırdık işte bunları öldürdük diye. Evet. Bu videodan bu kadar olsun valla. Birkaç görev yapmak isterdim ama çok yoruldum. O yüzden.
Hello? Hey, CJ, what's up with you? Are we doing this heist or have you gone soft on
Tam soygun diyor. Soygun işte bu görevde. Neyse, kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.